Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an oyuna yeni gelen e, etkinliğe bakacağız. Yani kutuya bakacağız. Ben açtım zaten. Aç, böyle açtım bakın. Şuradan bu parçacıklarından, yıldız taşından, bak şanstan on vere, garantiden zaten bir tane verecek. Buradan gelip e, materyal de çıkarabilirsiniz. Modifikasyon malzemelerinden genelde veriyor. O şanstan on tane verir. Garanti zaten bir tane veriyor. Bu ablam genellikle herkesin sorduğu gibi ablam parçacığından on tane verir. Garanti de zaten bir tane veriyor. Çok güzel bir oyunun yedinci yılına yedinci yılına özel getirdiği on numara bir şey. Nasıl diyeyim, on numara bir etkinlik. Zaten e, bu ayın on üçünde gelmiş. Diğer ayın yani yedinci ayın on birinde gidecek. Yani kaç ay kalacak? dört ay falan kalacak rahat. Çok güzel bir şey. Ben ne çıkardım buradan size söyleyeyim. üç materyal çıkardım. Artı üç modifikasyon yani destansı ablam. Artı dokuz tane de modifikasyon malzemesi parçası çıkardım. Bir de size bir sorum, sorum olacak arkadaşlar. Bu M yedi var bende. Bunu ölüm duyurusuna getireyim mi? Yoksa gelip bu mor M dördü son görünüş ya da vurma efekti hangisini alayım? Ya da buz M dördü vurma efekti ya da A K'yi sonuç emojisi. Sizin kararınıza göre hareket edeceğim. Seviliyorsunuz.